Onix saç boyası şok fiyata Kozmetik Bank'ta. Full renk çeşidi arkadaşlar. Tabi efendim depoda daha fazla bulunmakta. Sizlere Kozmetik Bank'ın diğer e, ürünlerle birlikte en uygun fiyata sizlere şok fiyata vermekteyiz. Yakında Kozmetik Bank'ta daha farklı ürünlerle şok fiyata vereceğiz. Onix saç boyası en ucuz fiyata sadece Kozmetik Bank'ta arkadaşlar. Size bir telefon kadar yakınız. Ankara Siye'deki mağazamızda yedi yirmi dört sıfır beş otuz üç iki altmış sekiz efendim. Kozmetik Bank ve Kuaför Bank ve Makyaj Bankası hizmetinize efendim yedi yirmi dört hizmetteyiz efendim. Onix saç boyası full renk çeşidiyle.